Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde C plus plus'ta iki boyutlu dizilerin nasıl tanımlandığına bakacağız. E, iki boyutlu diziler e, programlamada e, matris dediğimiz matematiksel e, veri yapılarına karşılık geliyor. E, eni ve boyu olan e, ve verileri tutan iki boyutlu e, diziler olarak e, bunları düşünebiliriz. E, Programlamada ve e, bilgisayardaki problemlerin e, çözümünde, yapay zekada, e, makine öğrenmesinde ve işte yine bir görüntü işlemede ve birçok problemde matrisler çokça kullanılan veri yapılardır. E, o nedenle C plus plus'ta bunları görmek elzem. Nasıl olduğuna şimdi bir bakalım. Şimdi e, öncelikle bir boyutlu dizileri bir hatırlayalım. Diyelim ki e, bir tane e, integer türünde, yani tam sayı türünde bir tane bir boyutlu dizi tanımlayalım. Array bir D diyelim. Şöyle array alt çizgi bir D diyelim ve şu, e, şu şekilde dizinin boyutunu yazacağım. Bir boyutlu dizi olduğu için bir tane köşeli parantezle ifade edeceğim ve e, burayı boş bırakabilirim. E, ilk değer e, atayacağım kendisine. Eşittir e, dedim ve şu şekilde e, küme paranteziyle ben e, şuraya e, bir, iki, üç, dört ve beş şeklinde e, bir e, dizi tanımlaması yapabiliyorum. İçerisinde bunun beş tane tam sayı değer olan e, bir dizi olduğunu burada görüyorum. Şurada bir boyut belirtmedim. Boyut belirtmemişsem eğer e, burada onun e, beş tane elemana sahip olduğunu e, burada anlayabiliyoruz. Bu bir boyutlu dizi. Bunu şu şekilde de tanımlayabiliriz. Şu, şöyle bir boşluk bırakalım ve şöyle bir boyutlu e, dizi şöyle tanımlayalım. Şu şekilde de tanımlayabildiğimizi bunu söyleyebiliriz. Evet. Şimdi e, şu bir yerine eğer e, tek bir değer değil de bunun yerine de bir dizi eğer tanımlarsam ben e, bu oluyor iki boyutlu dizi. Nasıl olduğuna bir bakalım. Yine bir int e, tanımlayalım ve e, array alt çizgi iki D e, diyelim ve boyut belirtmeden şu şekilde iki tane köşeli parantezle e, ifade edeceğim. İki tane köşeli parantez olunca bunun iki boyutlu dizi olduğunu söylüyoruz. İki boyutlu diziler e, biraz önce söylediğimiz gibi matrislerdir. E, ve e, bu matrisler e, yine içinde birden çok eleman e, barındıracaklar. Ancak satırları ve sütunları olan yapıda e, tanımlanacaklar. E, bunları da bu sefer e, dizilerin dizisi şeklinde ifade edebiliriz veya vektörlerin vektörü şeklinde e, ifade edebiliriz. Vektörler e, matematiksel olarak vektörler veya fiziksel olarak vektörler programlamada bir boyutlu dizilere karşılık geliyor. Şimdi ben boyut belirtmeden şu şekilde yapacağım ve bir tane köşeli parantez açacağım. Sonra noktalı virgül koyacağım ve şu şekilde e, virgülle elemanlarını içeride ayıracağım. Tabii e, bu iki boyutlu dizi olduğu için her bir eleman aynı zamanda yine bir dizidir. Şu şekilde dolayısıyla tanımlama yapacağım. Şu şekilde. Şurada bir, bir dizi daha. Şunu şu şekilde e, yapalım. Ve e, şuraya elemanları iki, üç, dört e, tanımlayalım. Şu şekilde de e, beş, altı, yedi tanımlaması yapalım ve e, bunun bir iki boyutlu dizi olduğunu e, söylüyoruz. Tabi burada e, dizinin e, iki boyutlu dizi tanımlanırken ikisini de e, boş bırakmıyoruz. E, çünkü e, bunun ne kadar boyutlu olduğunu e, bilmesi gerekiyor. Biz şuraya e, herhangi bir boyut vermedik. Ancak şuranın iki tane satır e, olduğunu e, ve şuranın da üç tane sütun olduğunu e, vermemiz e, gerekiyor. İki boyutlu dizilerde şu şekilde başlangıçta bir boyut verdik. İki tane satırı olan ve iki tane, üç tane sütunu olan e, şu şekilde bir matris tanımladık. Şurada boyut iki, bir e, sütunlar boyunca bir boyut var. Bir de alt alta satırlar boyunca bir boyut var. Basitçe şurada iki çarpı üçlük ki şuraya şöyle e, ifade edebiliriz. iki çarpı üçlük bir matris tanımladık. Şöyle şurayı daraltayım. Bir matris diyelim şuraya. Evet. Ee, tabii burayı ben görsel olarak e, anlamlı yapabilmek için bu şekilde tanımladım. Yoksa bunları şu şekilde yan yana da e, şöyle tanımlamak e, mümkün olabilecek. E, evet, şunları şöyle silelim. Yan yana da bunlar tanımlanabilir. Çok rahat bir şekilde, ancak görsel bütünlüğü sağlamak için e, bu şekilde anlaşılması kolay olsun diye yazdım. Şimdi bu, bu bir e, matris. E, bu matrise başlangıç değerleri bu şekilde verdik. Matrisi şu şekilde de tanımlayabiliriz. Örneğin float türünden bir matris tanımladık. E, şöyle bir matris diyelim adına ve e, diyelim ki on çarpı yirmilik bir matris de yine şurada tanımlayabiliyoruz e, arkadaşlar. Buna ilk değer vermedim. İlk değer vermeyince dolayısıyla bunun içerisinde herhangi bir değer e, olabilir. E, içerisindeki değerleri kendimiz dosyadan veya kullanıcıdan oluşturarak e, o değerleri e, giriyor olacak. Bu da yine e, bir e, tanım. Şurada e, Float matris tanımı e, diyebiliriz. Bu da bir başka tanım. Peki e, bu e, matrisi, yani bu iki boyutlu diziyi döngüyle nasıl işleyeceğiz? Bir de ona bakalım ve e, ilerleyen derslerde daha e, ayrıntılı e, uygulamalara e, bakalım. Şimdi e, biz e, array iki D dediğimiz şuradaki tam sayı dizisini e, bir e, döngüyle işleyelim. E, hatırlayacaksınız e, bir boyutlu diziyi, yani bir D diziyi veya vektörü e, işlerken, döngüyle işlerken e, tek bir for döngüsü kullanıyorduk. Bir görelim. E, hem de hatırlamış e, olalım. For döngüsü int i eşittir sıfırdan i küçük beş tane eleman olduğu için buraya beş yazıyorum. I artı artı e, diyorum ve şuraya cout dedim ve e, array bir D dizisinden i inci indisi e, alıyorum ve onu ekrana yazıyorum. Şu şekilde e, her elemandan sonra da bir boşluk e, bırakıyorum. Şuraya bir e, açıklama metinleri ekleyelim. Cout bir D dizi ek dizi örneği diyelim. Bir D dizi örneği. Şurada da endl alt satıra e, geçelim. Şurada bir boyutlu dizi örneği e, yapmış olduk. Bunu bir çalıştıralım ve şurada bir boyutlu dizi örneğini görmüş olduk. Bir boyutlu dizi örneği ve array e, bunu yazdık. I eşittir sıfır, i küçük beş, i plus plus, array bir D e, dedik. İ'yi aldık. Boşluk. Bu niye ekrana yazmadı? E, bir bakalım e, yine. Şurada bir, iki, üç, dört, beşi normalde e, yazması gerekiyor. Bir daha çalıştıralım. Evet, yazdı. E, biraz önce bir e, sorun oldu zannediyorum. E, en son ekrana yazdıktan sonra alt satıra e, geçmesini sağlayalım şurada. Cout endl. Bu örneğimiz bizim arkadaşlar e, bir boyutlu dizi için bir boyutlu dizi için olan e, örnek. Şimdi e, biz iki boyutlu diziyi işleyelim. İki boyutlu diziyi işleyebilmek için de iç içe iki tane döngü kullanmamız gerekiyor. İç içe döngülerin nasıl kullanıldığını e, bundan önceki örneklerde görmüştük. O videolara bakmanızı tavsiye ediyorum. E, zaten e, doğru bir yöntemle programlama öğrenebilmek için bu videoları e, kendilerine verilen numaralar Takip ederek sırayla izlemenizi tavsiye ederim. I küçük i eşittir sıfırdan i küçük ikiye kadar, iki satır olduğu için bizim iki boyutlu dizimiz ikiye kadar i artı artı diyorum. Ve içteki for döngüsünü de int j diyorum. Genel kabul i ve j şeklindedir. Sıfırdan i küçük üçe kadar, çünkü üç boyutlu ve j artı artı dedik. Ve şu şekilde bunları ekrana yazacağım. Cout dedim ve ekrana benim dizim nedir? Array iki D dizisi. Array iki D dizisini şu şekilde çift parantez kullanarak kullanacağım iki boyutlu diziyi. Şu satır indisini, yani satır sıra numarasını, şuraya da J dediğimiz sütun sıra numarasını yazıyorum. Ve bu şekilde de matrisin elemanlarına erişmiş oluyorum. Örneğin matrisin sıfırıncı satırının sıfırıncı satırının birinci sütunu, sıfırıncı satır iki, birinci sütunu da üçtü. Sıfır, birinci satırın ikinci sütunu da birinci satır beş, e, birinci satır beş, e, altı, yedi. Bunun da ikinci e, sütunu sıfır, bir, ikiden yediyi e, elde etmiş olacağım. Bu şekilde döngü içerisinde erişim yaparken de I J şeklinde e, erişim yapacağım ve her elemanı ekrana yazdığımda şu şekilde e, boşluk koyacağım. Şu bir satırı e, yazacak. Şu dış e, kapsayıcı döngüde her satırı teker teker yazacak. Dolayısıyla bir satırı yazdıktan sonra, önceki örneklerde de bunun örneğini görmüştük. Şurada alt satıra e, geçmem e, gerekecek ki düzgün bir e, döngü e, oluşturabilelim. Şimdi bunu bir çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi şuradaki e, burada bir son, sonsuz döngü e, örneğimiz e, oldu. Bakacağız e, neden kaynaklanıyor ama şöyle görsel bir şey e, görmeyi e, umuyoruz. Bir bakalım nerede sorunumuz oldu. Sorunumuz şurada. E, i kullandık. I küçük iki, i plus plus dedik. J kullandık ama i küçük üç e, dedik ve j plus plus dedik. Dolayısıyla burada bir sonsuz döngüye girmiş oldu. Oysa şurada J e, dememiz gerekiyordu. O gözümüzden kaçtı. Bir çalıştıralım bunu yine de J olarak düzelttikten sonra ve görsel olarak e, iki, üç, dört, beş, altı, yediyi e, yazdıracağız. Şurada şunu bir çoğaltalım ve şuraya bunu iki D dizi örneği e, diye yazalım. E, dolayısıyla iki D dizi örneği e, metninden sonra e, matrisimizi yazmış olalım. E, gördüğünüz gibi yine iki D dizi örneğimizi burada yazmış olduk. Arkadaşlar iki boyutlu dizilerin tanımlanması bu şekilde.
E, ekrana yazılması, yani döngüyle e, erişilmesi ve ekrana yazılması da bu şekilde. Sonraki örneklerde daha e, ileri e, uygulamalar e, yapıyor olacağız. Ancak e, şunu da söylemekte e, yarar görüyorum. E, dizilerde bu bir boyutlu olabilir veya iki boyutlu olabilir. Dizilerin e, isimleri önemli. Bu dizilerin isimleri e, toplu olarak bütün elemanlara erişim için e, kullanılıyor. Tabii hangi elemana erişeceksek şu köşeli parantez içerisinde o elemanın indisini e, yani sıra numarasını vermemiz gerekiyor. Programlama e, literatüründe indis e, diyeceğiz bunlara. E, ancak e, burada önemli bir başka husus dizilerde dizinin bir de boyutunu ayrıca e, bilmemiz gerekiyor. Yani dizinin içerisinde kaç tane elemana e, erişeceğim bilgisini de ayrıca bilmem gerekiyor. Şu bir boyutlu dizide beş tane e, elemanım vardı. beş tane elemana erişeceğim anlamına geliyor. Yani dizinin kendisinin yanında bir de içinde kaç elemanın olduğu bilgisini bilmem gerekiyor. İki boyutlu dizide de bu aynı. İki boyutlu dizide dizinin kendisini bilmenin yanında kaç satırdan ve kaç sütundan o oluştuğu bilgisini de e, bilmem gerekiyor. Dolayısıyla bu iki, array iki D dizisinin ismiyle birlikte e, satır sayısı olan şu iki bilgisini ve sütun sayısı olan şu üç bilgisini de biliyor e, olmam gerekiyor ve onları şu döngüde e, kullanmam e, gerekiyor. Bunlarla ilgili, ilgili e, örnekler önümüzdeki derslerde e, bolca göreceğiz. Yine önümüzdeki konu e, konularda anlatacağımız e, videolarda e, bu e, söylediğimiz e, dizinin ismi ve dizinin satır sayısı, sütun sayısı ile ilgili e, işlemleri yapıyor olacağız. Şimdilik söyleyebileceklerimiz bu kadar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.